Çok kalabalıkmış, ben vazgeçebiliyor muyum? Yok mu artık? Peki. Evet, hoş geldiniz. Evrende yalnız mıyız? Aslında basit ama çok ilginç bir soru. Çünkü Türkiye'de bile ya ben siyasetle ilgilenmiyorum falan diyen var. Ama bu soruyla ben ilgilenmeyeni hiç kimse görmedim. Yani hakikaten de varoluşumuzla alakalı öyle bir yere temas ediyor olmalı ki bu sadece astrobiyolojinin, astronominin ya da bilim kurgunun konusu değil. Baya baya yani toplumun her kesiminden, bu entelektüel bir alan da değil demek ki. Herkes acaba uzaylılar var mı sorusunun cevabıyla ilgilenir. Yani bu boş verip geçebileceğiniz bir soru değil. Bir çocukken bu sorunun e, cazibesine çok kapıldım. Ama biz çocukken kaynaklar Mustafa Topaloğlu, Saadettin Teksoy, bu gibi şeylerle sınırlıydı. Benimle aynı yoldan geçen herkes Erich von Däniken'in Tanrıların Arabalarını okumuş. Yani bir zihin kirlenmesine maruz kalmadan bu soruyla e, baş etmek pek de mümkün değildi. Ben çocukken hep gökyüzüne bakardım. Herkesin kabusları cinler perilerken benimki ya balkonumuzda bir uzaylı belirirseydi. Veyahut ben hala otuz sekiz yaşındayım. Kabuslarım gerçekten dünyanın istila edilmesi üzerine. Yani ben kabus <laughs> görüyorsam mutlaka dünya istila edilmiştir. Korkuyor muyum hala bilmiyorum ama bu soru çok büyük. Çünkü bu sorunun yanıtı insanlıkla ilgili her şeyi değiştirmeye muktedir. Tabii kimileri zaten uzaylıların geldiğine, dünyayı ziyaret ettiğine, piramitleri inşa ettiğine saire inanıyor. Ee, bense hayır diyorum. Bir bilimsel kuşkucu kimliğim dolayısıyla bunu kategorik olarak reddediyormuşum gibi algılanıyorum ama öyle değil. Yani hakikaten de hani böyle bir şey olduysa buna en çok inanmak isteyen iki kişiden biri benim, diğeri Carl Sagan'dır, rahmetli oldu, tek kaldım. Yani gerçekten de buna inanmayı en çok gönülden isteyenlerden birisiyim. Ama maalesef bu kanıtlar güvenilir değil ve çoğu da maalesef komik. Yani bunu kabul etmeye çok hazır olan insanlar var biliyorum ama maalesef hiçbirisi güvenilir bir kanıt teşkil etmiyor. Şimdi birinci grup kanıtlar genelde uçan daire fotoğrafları. Uçan daire kelimesi bile aslında sonradan tesadüf eseri ortaya çıkmış bir şey. bin dokuz yüz kırk yedide Kenneth Arnold isimli bir pilot katıldığı radyo programında gördüğü ışıkların devinimini anlatmak için suyun üzerinde seken fincan tabakları gibiydi diyor. Bu yanlış anlaşılıyor. Yanlış anlaşıldığı için ertesi gün manşetler flying saucers, yani uçan tabaklar, uçan daireler şeklinde değişmeye başlıyor. Ve o tarih itibariyle de e, uzaylı tasvirleri de değişmeye başlıyor. Halbuki o tarih öncesinde tabii insan hayal gücü ancak ve ancak mevcut teknolojiyle limitlenmiş olduğu için önce Mysterious Airship, yani gizemli hava gemileri şeklinde tarif edilirken bin dokuz yüzler itibariyle biraz daha donanmanın da ilerlemesiyle beraber bildiğimiz yüzen gemilere benzemeye başlıyor. Ve tabii ki o dönemin araba e, modası da daha kare e, tasarım çizgilerine sahip. Ve yine ekranda görmüş olduğunuz üzere araba modasını takip eden bir uçan daire modası da mevcut. Bu resimlerin çoğu maalesef sahte. Yani e, elbette geçmişe giderek bir şeyleri ispat edemeyiz. Ama şunu biliyoruz ki bir uçan daire fotoğrafı yapmak çok da büyük uzmanlık gerektirmiyor. Çoğu da bunların endüstriyel mutfak aletleri, yani uçan tabaklar olduğu için oradan da ilhamla beraber ya da sonradan <laughs> ben de fark ettim, duş başlığı çok popüler. Örneğin bugün de siz duş başlığını kullanarak çok rahat bir şekilde, çok gerçekçi, geçmiştekilerden çok daha gerçekçi e, uçan daire fotoğrafları yapabilirsiniz. Bu fotoğraflarla ilgili şöyle bir problem de var. Bunlar altmışlarda, yetmişlerde inanılmaz popülerdi. Yani her ay gazetelerde işte bilmem nerede uçan daire gözlendi gibi fotoğraf ve tanıklıklara rastlayabiliyordunuz. Ama bugün yok. Bu bir paradoks oluşturuyor. Çünkü bu sahnede bakıyorum, eminim ki herkesin şu an cebinde bilmem kaç megapiksel kalitesinde, hatta bilmem kaç X zoom özelliğine sahip fotoğraf makinesi vardır, değil mi? Olmayan olduğunu hiç sanmıyorum. Hepimiz cebimizde artık fotoğraf makinesiyle geziyoruz. Eğer ki altmışlardaki yetmişlerdeki fotoğraf makinesi sayısıyla uçan daire fotoğraf oranını bugüne sabit tutup getirmeye kalksak, sosyal medyaya şu an her bir saatte bir uçan daire fotoğrafı düşmesi gerekirdi. O zaman buradan tek bir sonuç çıkıyor. Uzaylılar bizden gizlenmeyi iyi öğrenmişler. Ya da bu fotoğrafların hepsi zaten sahteydi ve bu furya sona erdi. Ama sizinle en gerçekçi bulduğum fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Finlandiya'da bir vatandaş bu fotoğrafı çekmiş. İsmine de Mini U F O demiş. Eve gidip tab ettiğinde aslında kendisi hayal kırıklığına uğramış olmalı. Fakat bana göre en gerçekçisi bu. Niçin derseniz, çünkü uzaylıların yörüngeye geldikten sonra dünyaya içer, içerisinde yedi sekiz mürettebat koyup bir gemi göndermesinden daha mantıklısı drone göndermeleri. Tabii drone bugün var. Biz bunun varlığını biliyoruz ama yetmişlerde böyle bir şeyin var olabileceği hayal edilmediği için hiç kimse uzaylıların dünya ziyaretini bir önden bir araç göndererek numune almak, görüntü almak gibi kurgulamadı. Kurgulamadığı için geçmişten kalan bu fotoğrafı ben en gerçekçi olarak buluyorum. Yani hakikaten bu fotoğraflar arasında gerçek olma ihtimali olan bir tane fotoğraf varsa bana göre o budur. İkinci grup kanıtlar ise kaçırılma vakaları. Yine altmışlarda yetmişlerde inanılmaz popüler. Psikologlar, antropologlar bunun bir zamanlar işte Meryem görme, peygamber görme, kutsal varlık görme olaylarıyla benzerlik gösterdiğini ve bunun da modern bir mit olduğunu ortaya koyuyor. Tabii bu kaçırılma vakaları bir çift hariç hepsi erkek ve kaçırılmanın sonu çiftleşmeyle bitiyor.
Yani bu mağdur olduğunu iddia eden arkadaşlar, ben orada kendim için küçük, insanlık için büyük bir adım attım e, şeklinde gizli bir gururlanmaya da sahipler. E, işte bu hikayelerin hepsi birbirine benzerlik gösteriyor. Yani kaçırılıyorlar, çeşitli tıbbi testlere maruz bırakılıyorlar. İşte en sonunda da e, uzaylı bir e, bireyle, başka bir bireyle çiftleşiyorlar, melez çocuk oluşturmak için. Bu anlatılarda bir problem var. Tabii o zaman psikolog ve psikiyatrlar bu işle çok ilgileniyorlar. Hipnozdu, şuydu buydu. Mesela kişilerden ameliyathane detaylarını öğrenmek istiyorlar. Şimdi görünen o ki uzaylılar yıldızları aşıp geliyor. Böyle adamın yatağından şöyle ışıkla çekiveriyor. E, müthiş bir genetik teknolojisi var melez varlık oluşturmak için. Ama ameliyathane Ankara Numune Hastanesi. Çünkü adam daha fazlasını tarif etmeyi beceremiyor. Bu birinci problem. Düşünsene zaten sıra varmış falan işte. Başka kaçırılmış varlıklarla kardeşim sıraya gir falan. İkinci problem de şu. Adamı alıyorlar, rızası dışında biyolojik teste maruz bırakıyorlar. Rızası dışında cinsel ilişkiye giriyorlar. Adamı geri evine bırakıyorlar. Yani şu inceliğe bakar mısınız? Dünyada kalmadı böyle nazik sapıklar değil mi? Yani hani dünyadan bir kişi eksilse bizim için ne olacak? Niyeyse uzaylılar onları geri bırakıyor. Burada da bir tutarsızlık var. Burada da bir çelişki var yani. İkincisi de <clears throat> şimdi uzaylı tasviri dediğimiz şey, yani bu kişilerin bize anlattıkları uzaylı tipi Hollywood'la uyuyor. Şimdi Hollywood uzaylı tipini bize benzetmek zorundaydı bütçe sebebiyle. Yani siz bir uzaylı tasarlayacaksanız içine bir insanın girip oynaması lazım. İçine bir insanın girip oynaması için onun insan boyutlarında olması lazım. İki kolu iki bacağı olması lazım bizim gibi. Bilateral simetriye sahip olması lazım. Gözler, burun, ağız onlar da aynı yerde olması lazım. Dolayısıyla uzaylı tiplemesi Hollywood'un kaçınılmaz olarak bize benzer. Oysa bu biyologların ya da evrimsel biyologların bekleyeceği bir şey değildir. Yani farklı bir gezegende ilerleyen yaşam farklı bir e, fenotip oluşturmak zorunda. Farklı bir anatomiyle sonlanması gerekiyor. Ama bize benziyorlar. Hatta burada bir o dönemin estetik anlayışına da rastlarsınız. Mesela uzaylılar iyi ise, ileri ise işte iri gözlü, selvi boylu, mutlaka zayıf, beyaz tenli, işte burnu fındık, ağzı kahve fincanı. Hani bir Türk annesi gelin mi tarif ediyor, uzaylı mı tarif ediyorsunuz? Çok birbirinden ayırt edilemiyor. Yani resmen o antroposantrik bakış açısını uzaylılara yansıtıyoruz. Hatta şöyle bir durum var. Eğer uzaylılar kötüyse, aptalsa direkt insan formundan çıkar. İnsan olmaz zaten. Eğer bir şekilde hala humanoid bir forma sahipse o zaman da mutlaka tıknaz, şişman, koca burunlu, koca kulaklı. Bu Star Trek'te bile öyle. Yani Star Trek'e bile bakın. İşte e, aptal ırklar, kötücül ırkların burunları kocamandır, kulakları kocamandır. Hani hale etkisi, yakışıklı olup da uz- kötü uzaylı olamıyorsunuz. Ya da güzel olup kötü uzaylı olamazsınız. Yani mutlaka bu bizim estetik anlayışımızla bağlantılı olmalı.
Burada bir çelişki daha var. O çelişki de şu. Siz bir kümesten kaçırdığınız tavukla ne kadar iletişim kurabilirseniz, bizi kaçıran uzaylıların bizimle o kadar iletişim kurabilmeleri lazım. Yani bir şempanzeyle oturup kuantum fiziği tartışamıyorsunuz, değil mi? Şimdi buradaki uzaylılar çok ilginç. Hani yıldızları aşacak kadar e, bir bilişsel, zihinsel devrim yaşamışlar. Çok ileriler. Bizden kaçırdıkları ve rızası dışında teca- tecavüz ettikleri adama mutlaka kendi gezegenlerini anlatıyorlar. Yani adam onlar için bir nesne ama hani e, düşünsenize tavuğu kaçırıyorsunuz, kesip yiyeceksiniz ama öncesinde ya bak biz insanlar şöyle yaşıyoruz, bunları yapıyoruz, bu gibi şeylerden keyif alıyoruz falan diye anlatıyorsunuz. Hani bu çok beklendik bir şey değil. İşte bu da zaten kaçırılanların bilim kurgu yazarı olmadığını ortaya koyuyor biraz. Yani, yani ben kaçırıldığımı iddia etsem herkesi daha ikna edebilecek tutarlı bir hikaye yazabilirim diye düşünüyorum. Tüm bunları anlatınca işte o bilimsel kuşkucu kimliğim nedeniyle kategorik olarak reddettiğim düşünülüyor. Ama öyle değil. Yani benim ölmeden öğrenmezsem gözlerim açık gider dediğim iki soru var. Bir tanesi bu. Evrende bizden başka zeki canlılar var mı? Ha, ikincisi biz hakikaten de zeki miyiz kısmı. Bu yaş ilerledikçe geldi o soru. Onun cevabından artık eminim. Yaptığımız politik tercihlere ve gezegene verdiğimiz zararı görünce onun cevabından eminim. Ama birinci soru beni hala çok heyecanlandırıyor. O yüzden bir de işin bilim tarafı var. Bilim tarafı ne diyor? Bilim tarafı iyimser. İşte Drake denklemi, yine altmışların bize hediyesi. İşte galakside şu kadar yıldız varsa, işte bu yıldızların şu kadarında yaşam gelişmişse, bunların da şu kadarında radyo iletişimi gelişmişse gibi aslında evrene baktığımız zaman pek çok yerde hayat görmemiz gerektiğiyle ilgili bir varsayıma yol açıyor Drake denklemi. Tabii o dönemlerde Enrico Fermi de diyor ki, ya madem evren bu kadar yaşamla dolup taşıyor, neredeler? O zaman her yere bakınca antenimizi nereye çevirsek bir sinyal almamız lazım. Ya da dünya, evren işte ortaya çıktıktan, büyük patlamadan dokuz milyar yıl sonra oluştu. E bu dokuz milyar yıl içerisinde galaksideki bir medeniyetin her yeri fethetmesi, çoktan bir yerlere izini bırakması lazımdı. Bunlar neredeler? Bu iyimserlik aslında ta bu radyo teknolojisinin ve astronominin ilk ilerlediği yıllardan geliyor. O dönemde bir yerde yarışma yapıyorlar diğer gezegenlerle temas kurmak için. Ee, ilk temas kurana yüz bin frank verecekler. Mars'ı kapsam dışı bırakıyorlar. Orayla zaten herkes konuşur diye. Düşünün yani, hani o kadar bir iyimserlik ama biz sondalar gönderdikçe, uzayı dinledikçe bu iyimserlik de tabii yavaş yavaş azalıp yerini büyük sessizlik dediğimiz şeye bırakıyor.
Büyük sessizliğe önerilmiş yüzlerce yanıt var. Sadece Stephen Webb diye bir yazar var mesela. Sadece Fermi paradoksu için olası yanıtlara verilen yüz yanıtı derlediği bir kitabı var. Bunlar çok çeşitli. İşte yıldızlar çok uzak ya da biz onlarla iletişim kuramıyoruz çünkü iletişim kurma yöntemleri farklı. Yanlış yere bakıyoruz, yanlış veriye bakıyoruz gibi yüzlerce yanıtı var. Biz dedik ki neden yüz birinci olmasın? Mehmet Emin Özel'le birlikte yeni bir yanıt geliştirdik. O da aramayı bıraktılar. Bu aramayı bıraktılar yanıtımızı bin dokuz yüz altmış beşte ortaya atılmış bir telefonla dedikodu yayılma modeline uyarladık. Yani uzaylılar muhtemelen dünyalılar mı? Ah onlar yok mu ah gibi bir böyle bir şey değil tabii ki. Bu model bize şunu söylüyor. Mesela diyelim, diyelim siz bir bilgi öğrendiniz. Hemen telefonla arayıp başkasına haber veriyorsunuz. O başkası da öğreniyor. Artık o da bir yayıcı hale geliyor. Şimdi siz, artık elimizde iki yayıcı var. Bu iki yayıcımız da rastgele birisini arıyor. Onlara bu bilgiyi veriyorlar. Artık onlar da yayıcı hale geliyor. Etti dört yayıcı. Ne zamana kadar? Ta ki siz birini arayıp, ya işte böyle böyle bir şey olmuş, ha ben biliyorum ya onu, sen yeni mi öğrendin derse, siz diyorsunuz ki ha tamam bu yeteri kadar yayılmış, artık benim kimseye telefon etmeme gerek yok. Ve siz artık bir suskun hale geliyorsunuz. Şimdi bu modele göre bin dokuz yüz altmış beşte Daly ve daha sonrasında Kendall böyle bir durumda insanların yüzde yirmi üçünün asla bu bilgiden haberi olmadığını, insanların yüzde yirmi üçünün bunu duymadan bu yayılma sürecinin tamamlandığını ortaya koyuyor. Şimdi hakikaten de öyle değil midir? Yani Türkiye'de bir şey olur ama yine de sokak röportajlarında onu hiç duymamış birilerine rastlayabilirsiniz. Ya da aynı şeyi sosyal medyada siz yaparsınız. Gündemde bir konu vardır, tweet atarsınız. Birkaç tweet atarsınız hatta. Sonra bakarsınız ki timeline'ınız hep o tweetlerle, o, o konudaki tweetlerle dolmuş. Artık vazgeçersiniz, yazmazsınız. Yani bunu yazmanın bir değeri yoktur. Çünkü yeteri kadar yayılmıştır. Şimdi biz dedik ki acaba gelişmiş medeniyetler birbirleriyle bu iletişime girmiş, hatta birbirlerine başkalarını arama, başkalarını ziyaret etme teknolojisini hediye etmiş ama en nihayetinde hepsi suskun hale gelmiş olabilir mi diye. Bakın burada bir video var. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi mesela burada şu an herkes suskun, bir kişi o teknolojiye sahip. Bu sarı çizgiler onun o teknolojiyi ilettiği diğer medeniyetleri gösteriyor. Fakat en nihayetinde herkes, bilenler suskun hale geldikten sonra bir kısım medeniyetler hala bu konudan habersiz kalıyor. Tabii biz bu şartları değiştirdik. Mesela dedik ki belki de tek bir karşılaşmayla vazgeçmiyorlardır. Ki olası. Bazılarımız dedikoduyu daha çok sever.
on seferde mesela, on sefere kadar çıkılsa veyahut bazen bir kişiye haberi verdiğiniz zaman e, onu hemen yayıcı hale getirmeyebilirsiniz. Herkes de dedikoduyu sevmez. Orada bir olasılık atadık. Yani ben size haberi paylaştım. Siz yüzde elli olasılıkla siz bir yayıcı hale geliyorsunuz gibi. Bu parametreler ışığında bunu incelediğimiz zaman en iyi şartlarda bile, bakın en iyi şartlarda bile insan, insan değil artık onlar, uzaylı dostlarımızın binde ikisi bu teknolojiyi hiç almıyor ve bu temasa hiç katılmıyor. Peki ya biz onlardan biriysek? Mesela bu size ikna edici gelmemiş olabilir. Bir fotoğraf paylaşayım sizinle. Bu fotoğraf modern dünyayla hiç iletişim kurmamayı başarmış, hiç rast gelmediğimiz bir e, Amazon kabilesini gösteriyor. Biz bugün özel bir çaba sarf etmiyoruz. Yani bunu hiç haber almamış olanları da bulalım, onlarla da iletişim kuralım gibi bir çaba sarf etmiyoruz. Ve bütün modern dünyanın artık birbiriyle iletişimde olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla belki hala bir yerlerde modern dünyayla hiç temas etmemiş kabileler var. İşte bizler belki de post-biyolojik bir evredeyiz şu an dünya olarak ve bu sebeple de hiç temas edilmedik ve edilmeyeceğiz de çünkü aramayı bıraktılar. Ortaya en önemli soru çıkıyor. Tamam, eğer var ve bizle temas etmiyorlarsa bir şekilde ümitlenebiliriz ki biz bir gün açılacağız. Bizimle temas etmeyen bu intergalaktik telefon kulübüne kendimiz erişeceğiz. Ama ya yalnızsak? Yani ya bizden başka canlı yoksa? Bu bilim dışı bir red gibi görünüyor olabilir ama bunun sağlam temelleri var. dört buçuk milyar yıl önce dünyada daha koşullar elverişli olur olmaz yaşam fışkırmış gibi görünüyor. Ama bu başka bir soruyu beraberinde getiriyor. Neden ikinci bir yaşam olmadı? Yani şöyle özetleyeyim. Dünyadaki bütün canlılar aynı kökenden geliyor ve akraba. Yani hepimiz Seferoğullarıyız. Tellioğulları nerede? Hani neden dört milyar yıl önce dünyanın başka bir noktasında D N A, R N A temelli ya da bizimle aynı amino asitlerle değil ama başka amino asitlerle başka bir yaşam neden oluşmadı? Hani madem bu kadar kolay, o zaman belki de dünyadaki yaşam hakikaten de kozmik bir tesadüfün ürünüdür. Yani şu e, Voyager birden çekilen ve Carl Sagan'ın soluk mavi nokta dediği fotoğrafı orada. Belki de bu ufacık gezegendeki yaşam denilen şey bütün evren ve kainatta müstesna ve tek başına bir şeydir. Bu çok enteresan bir şey çünkü eğer böyleyse o tek başına şeyin son halkası olan bizler hem bu dünyadaki diğer canlılara hem gezegenimize hem birbirimize zulmetmekte çok mahiriz. Yani burada çok kıymetli, ender bir şey var ama o ender şey kendini ve o ender şeye ev sahipliği yapan gezegenini yok etmekte, ona acı çektirmekte hiç tereddüt etmiyor. Bu çok saçma bir şey.
Ve peki ya yalnız değilsek? O daha kötü. Çünkü bu aptallığımıza şahit olan birileri var demektir. Teşekkürler.